Var mı beceremediğim bir şey? Bir özrün var mıdır yani?
Yani alfabeden bir eksiğim yok ama... Söyleyebilirim.
Evet, R'leri söyleyemiyorum. Ama yirmi sekiz harfle burada oturuyorum.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Güvenen, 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 güvenen dersin kendine güvenen, güvenen.
Tövbe estağfurullah. Kızım sen ne yaptın? Ekmeği mi bastın?
Söyle boy söyle. bir seksen birim. Çok yakın. Okey. Ten rengi söyle. Okey. Saç rengi söyle.
Siyah.
Okey. Zeka seviyesi söyle.
Pek uyacağını sanmıyorum da.
Okey.
Şimdi ben senin sosyal medya videolarını da izledim. Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var.
Senden çok Buldun şimdi çok işim var bir çok sıkı.
Anlatabiliyor muyum?
Neyle geldin oradan buraya?
Uçakla.
Orada havaalanı var mı?
Var. Var var. Yeni açıldı
<laughs> İşte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor.
Clothes smelling like trees, digging.
Şarkı diyorum, nasıl? Güzel. İşte ben söylüyorum da şarkıyı.
Ee, ne yapabilirim?
Pardon.
Oturduğumuzda acaba böyle şiir falan okur mu? Ay ben resmen şu an ilan aşka yürüyorum.
Abla.
Efendim?
Ne haber lan?
Hanımefendi aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Ee, siz öder misiniz?
Ya daha neler?
Tabii tabii öderim ben.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Evet.
Hanımefendinin aldıklarını da dahil mi?
Evet.
Bu kadın var ya, giden kadın. Sizi ayakta tıt. Siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? Tıt. Sizin ben beyninizi tıt.
Yaklaşın kamerayı.
Yaklaş abi.
Bak şimdi fena değil değil mi? Hı. Güldüm mü şimdi? Bütün büyü bozuluyor abi.
Emre Durmuş.
Buyur benim abi.
Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Acun abi.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on dört abi, on beşe gireceğiz inşallah.
İnşallah girersin.
İnşallah.
Ne yapacaksın bu akşam?
Taklit.
Başladın galiba.
Başlayalım.
Peki. Kaşlarını falan senin mi ya hepsi? Vallahi böyle <laughs>
Benim fabrika çıkışı.
Biraz da gülümsersen harika olacak. İyi yok tamam vazgeçtim, sen gülümseme. Sen öyle her an birini dövecekmiş gibi bak, tamam mı?
Sonra beni itti.
İtti. Gel buraya, gel buraya.
Ondan sonra önüne bak ayı dedi.
Ayı dedi.
Ben ondan özür diledim.
Hı?
Sonra bana vurdu.
Vurdu.
Ondan sonra da tükürdü.
Tükürdü.
Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi.
Deniz erkek değil miymiş lan?
Bu kız mı? Hı hı. Neden kötü davranır? İnsanoğlu hocam. İyi davranınca çabuk unutuyor. Görüşürüz.
O- okul nasıl gidiyor?
Ellerinden öper.
Derslerin halimde.
Sağlığına duacı.
Notlar?
Sizlere ömür.